Nerxw. Merhabalar, ben nerxw. Oh yeah. Bugün hem bug'dan bahsedeceğim. Bir tane bug buldum. Oh yeah. Bug bulduğumuz için şey yapılıyor. Bugün bak şimdi ben 2-3 gün <laughs> bakın şimdi 2-3 gün önce şey demiştim arkadaşlar. Demiştim ki şuradaki sürpriz kutu var ya. Sürpriz kutudan şu bu değil. Şu sürpriz kutudan ne çıkar? Bakın 0.29 şansla etkinlik bileti çıkarsa güncelleme bitene kadar giyeceğim demiştim ve çıktı. Ben de giyeceğim. Alacağımıza bedava. Ve arkadaşlar bir bug buldum. Ama ilk önce bug'a geçmeden önce bir tane kupa ödülümüz varmış. Kardan adam kupa ödülü. Galiba bugün olmuştu diye biliyorum. O ödülü alalım. Siz de almayı unutmayın. Şimdi ben de alacağım. Girebilirsem şöyle. Tamam. Televizyonun sesini kısayım. Telif hakkı yiyebiliriz. Sorun olan şey o. Ama yemek istemem. <laughs> Kim ister ki telif hakkı yemek? Neyse. Bu arada like atıp abone olmanıza kendi isteğinizle var, gerek var. Bu arada bir tane bug var. Onu ben göstermeyeceğim. Sorun falan olur. Creator falan olamam diye, tamam mı? Bakın şimdi. Buradan işte tarih ve zaten bir şeyler falan yapıyorsunuz da alıyorsunuz. Ben yaptığım için var. Aa, yüksek zıplamaya yarıyor bu zırh galiba. Bakın şimdi geliyorsunuz buradan böyle. Bakın. Evet, dediğim gibi burası dolu. Burası bitmiş. Buradan bakın bununla konuşuyorsunuz. Vay canına, insanı çok kararlı falan demiş. Gelmesi lazımdı. Aa, ben geldi sanıyordum. Olmuyor. Niye?
Arkadaşlar bugünlük değilmiş. Ben açılırsa çekerim ve bug'ımızı gösterelim arkadaşlar. Çok güzel bir bug yani. Ben şuradan böyle yapıp böyle yapsam, böyle çıkış yap, büyük olur. Video çekiyor ama arkadaşlar sesim bazen gitmiyor. Acaba neden? Ya. Bakın size ne göstereceğim. O bug var ya. Bakın şimdi. Ben arkadaşlar ama bir şeye bakacağız. Alamıyorsanız eski oyuncular yapabilecek, bazılarınız yapamayacak ama gelirse yapabilirsiniz. Bilmem. 6-7 saniyede buz yerini yapabiliyorsunuz. Kayak yerinde kayabiliyorsunuz. Galiba burada yok. Şura ne? Arkadaşlar biraz kasıyor. Sorun yok. Buradan basıyorsunuz. Neydi? Ha. Ben bunu halledeceğim. Bakalım ne var. Güzel bir şey varsa anlatırım. Neyse bakın. Geliyorsunuz. Çantaya basıyorsunuz, tamam mı? Burada bir tane eşya var. Nerede o? Bakın şu eşya. Bu eşya var ya, bunun yanında aynısını çıkarmanız lazım. Daha yeni çok mor olanı görmüşsünüzdür. O çok mor olanı sakın kullanmayın. Bakın o çünkü hiç yavaş, çok yavaş yapıyor. Bakın buna böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu çekiyorsunuz. Buradan buna bastığınızda böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Ya yanlış yaptım. <coughs> En baştan yapalım. Bu arada o çıktığı için 85 elmas kazandım. 135 elmasımız var. Neyse. Şimdi konumuz bu değil. Konu bu. Bunu oy. Neyse. Ben çanta yapamadım. Hah. Bakın. Ya. Arkadaşlar bu arada oluyor, <laughs> güvenin. Ben çünkü yaptım. Bak 41 saniyeyle birinci olmuş. Ben normalde normal kayak yaparak da yaparım da neyse. Şimdi geliyoruz buradan. Bunu açıyorsun. Bunu açıyorsun. Buna basıyorsun. Tamam mı? Bunu böyle yapıyorsun. Hayır. Yan.
Aga be, yanlış yaptım. Doğru yapılmış halini de göstereceğim. Şu an 12 saniye yaptım. Çok benim yaptığım ikiye bölünmüş haliydi. Yani 6 dakikadaydı. 6 saniyeydi. 6 dakika kim uğraşacak lan? Ama 12 saniye de fazla. <laughs> O sırada en fazla 36 yapanlar tek. <laughs> Bak bu video. Oh tamam. Bak şimdi. Geliyorsun buradan. Böyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Hah bak tam yaptım. Tam yaptım. Valla. Bak. Bakın. Bakın. Kaç saniye? Saniyede yaptığıma bakar mısınız ya? <coughs> Bir elmas nedir kardeşim? Ama bence iyi bu arada şey yapmak. Benim taktiğim. 7 saniyede yaptım yani. Tabii telefonunuz kasmıyorsa bir de ondan varsa. Ya Sofia Gamer niye? Tövbe tövbe o. <coughs> Kayasım geldi biliyor musunuz? Etkinlik biletine bakacağım. Premium etkinlik bileti. Ya keşke o da çıksaydı şeyden ya. Ama çıkmıyor işte. Çok güzel bu arada. Bu arada şey ben söz verdim kendime. Güncel bu çıkarsaydı güncellemeye kadar <coughs> bunu giyecektim. Ve giydim mecburen. Ama şey oldu valla. Giyeceğiz. <coughs> Güncelleme bitince bununla kombin yapacağım. Çok havalı bu arada. Admin'in zırhı ya. Bekleyin. Hatta kulaklığımı falan çıkarayım. Bak şu kulaklığı çıkar. Tamam mı? Ya acaba o paketi mesela tekerle alabiliyoruz mu? Bilmiyorum. Tekli tekli bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu arada bende Wolves kıyafetleri de var. Onlarla da kombin yapabilirim. Kim bilir. Aa, 9 dakika oldu. 3 dakika sonra gidiyor biliyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse.
Güzel bu arada. Aa. Dur, bozuluyormuş. Bozuluyor mecburen giyeceğiz. Neyse. Aradığım şey yokmuş ya, bari yüzü olsun. <laughs> Yüz biraz dişli bişli. Dişli bişli. Boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Aa, bu ne kadar tatlı bu arada. Çok tatlı. Bu ne? Efendim. Anne bir dakika. Arkadaşlar, hemen videoyu kapatacağım. Bir şeye bakacağım. Videoda. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bye.